Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayız.
Lan tava var, tava var, tava.
Ya odaya gel. Aman Allah'ım. Bakıyorlar. Görüyor musun orada?
Adamı görebiliyorum.
Vurabilir miyim acaba? Şansımı denesem mi?
Dene.
Baydım.
Öldü. Yukarı çık, yukarı çık.
Geliyor geliyor, biri geliyor. Ama vurdular. Adam geliyor mu?
Vallahi bilmiyorum. Birini daha baydım.
Baydım. Nerede?
Onu da baydım.
Burada biri var.
Şuraya rushlayalım şuraya.
Marked a location.
Hadi.
Dur. O nereye gidiyor? Lan ne yaptı?
Arkadaş biri geliyor.
Gördüm. Bitti. Bitti de bu adamın arkadaşları nerede acaba?
Boğaza mı gidiyoruz?
He, aldım ben ya, geliyorum.
Araçla geçebiliriz, bak araç var.
Marked a location.
Silah sesi.
Evlerde.
Yanda.
Aynen duydum.
Aha içeride.
İkisini de baydın mı?
İkisini de baydım. Koşuyor tünelde arkadaş.
Hı hı. Biliyorum.
Botan şuradan da alsana.
Marked a location.
Tamam. Öldü.
Benim killeri araklıyordu.
Arakladı mı?
Arakladı herhalde.
Bende var ya 3 tane enerji var.
Aha biri banlandı.
Aa bana mı? Uzi bana lazım olur ya. Aldım Uzi'yi.
Acaba Ruins'e mi ışınlanıyorlar?
Bura ne olmuş lan?
Kapı açıldı lan.
Ha.
Oha motora bak. Mansion'a gitti araba.
Adam motorla içeri dalmaya çalışmış. Ha.
O ne lan?
O ne lan? Arkanda arkanda.
Marked a location.
Arkada arkamızda arkamızda.
Gördüm gördüm, canım az. Ulaşabileceğim mi? Arkadaşı vardı ileride.
Ananı avradını kitim yokmuş.
Yani, ya ben sana vereyim ki. Al burada. Ne oluyor ya, bot mu var ya?
Motor. Ah be vurdum da. Vurdum da. Bir etki olmadı ki.
Şimdi motora ara ki bul. Adam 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 adam.
Motor gidiyor önümüzde.
Lan bu adam bak yapıyor, bak yapıyor, bak.
Arkadaş arkada adam var.
Şerefsiz.
Ama keşke burada durmasaydım ben.
Bak yapıyor bak. Atla atla.
Ya yanan motorla da yapmazsın onu be. Burada bir adam var içeride.
İçeride. Tek. Baydı. Arkadaşı. Gel lan gel. Bak yapıyorum gel.
Şuna bak ya.
Uğraştığımız şeye bak.
Nerede bu ya?
Benden yineydi. Aha insan oldu. Öldü. Sabahtan beri seninle uğraşıyoruz be. Bir saat be.
Vallahi billahi ya. Ne lanet insanmış ya.
Vallahi billahi ya.
İnsan da değil ya. Sinekmiş ya. Hadi alana gidelim ya. Alana da.
Tamam.
Oy, bir sinek bir insanın bir saatini almaz ki ya.
Vallahi ya. Bak yapmadan yakaladık ya. Bu da iyi.
Görünmez adam, görünmez sinek motor sürüyor ya.
Allah Allah.
Taşı delecek ya.
Avuk var da almayacağım. Atla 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 atla.
Ben de almayacağım. Almaktan vazgeçtim.
Kim bilir nereden atıyor.
Nereden sıktı lan bu?
Aha.
Oo, karşıda.
Marked a location.
Aha dağdan sıkıyor.
Bak kurmalı değil. Bu bize sıkmıyor ki.
Artık sıkacak. 4x istiyor mu?
Yok, bende de var. He, biz baktayız.
7. O da 7.
Hangi birine yedireceğim?
Bir daha 7. Baydım gel.
Bence bakta.
Ananın.
Adam çok güzel sprey atıyor.
Sen güzel at yeter.
Çok iyi.
Bitti. Bitti de inşallah adam gelmez. Çünkü kitim yok.
Evet.
Oyun başından beri kitim yok ha. Ya bunlarda vardır loot ya. Adamlar bakta kalmıştı ya. Seri şu drop'a çök çök.
Tam çöktüm. Biri birini vurdu. Araba ses verme bak.
Tamam.
Dur dur dur, ses verme.
Lan!
Ha, benim leş geldi.
Ha, senin leş geldi. Arkadaşını vurdular demek.
Tam ağır yılan var. Yaklaşma istiyorsan o kadar.
Bakacağım sadece ya. Son bir.
Çok güzel yer almışsın lan.
Öylesine çıktım ya zevkine. Aha.
Nasıl sıkıyor? Sana mı?
Yo. 2'ye 1 kaldık. Bu kime sıkıyor?
Aa, bu bir şey adam mı sandı acaba ya?
Olabilir. Burada burada burada.
Tamam, tamam, geliyorum geliyorum.
Nerede, yılan mı?
Oğlum bot bu herhalde.
Belli.
Tavayı çek, tavayı çek, tavayı. Çektim mi tavayı?
Çektim.
Allah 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 Allah. Yedi. Hadi. <laughs>
Bot değilmiş ya.
Bot da olabilirdi ya. Ama bak tam 18 kişi alıp 18 hasar vermiş.
Harbiden ha. 24 killik güzel bir oyundu arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler.